Bugün öğleden sonra İzmir yönünden gelen Kartal marka bir araç Doğumevi kavşağında sürücünün dikkat etmemesi ve yasak olan sola dönüş yapması neticesinde istasyon yönünden gelip İzmir istikametine doğru hareket halinde olan Toros marka bir otomobille çarpıştı.
Ana az beri geleceksinler.
Çarpmanın etkisiyle araçlar savrulurken içinde bulunan şahısların yara almadıkları belirtildi. Kaza sonrası sürücüler ve içinde bulunanlar kazanın şokunu yaşarken etrafta bulunan vatandaşlar da Kartal marka aracın sola dönülmez yasağına rağmen dönüş yaparak kazaya neden olduğunu iddia ettiler.
Burada yanıp duruyor. Benim önümden geçtiler.
Teyze de mi vardı arabada?
Ha, arabada teyze varmış. Nereye gidiyor bu arabaya? Ya buradan yanlış hatalı sollama yapmış. Sola döneyim demiş.